Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle su yeşili güzel bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel bir model hazırladım. Instagram'da bir takipçimin isteğiydi bu model. E, yazmamın kenarlarını modelimi hazırlamak için ikişer zincir çekerek tığladım daha öncesinde. Her zaman yazmalarımı iki zincir çekerek tığlıyorum. Tığlama ile ilgili kafanıza takılan bir şeyler olursa eğer YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkan videoda yanıtlarını bulabilirsiniz. YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. Ee, yazmamın kenarlarını tığladığım ipim Altın Başak marka, böyle büyük boy su yeşili. Hemen bakalım, üç yüz on yedi numara. E, çimenimi bu ipimle yapacağım. Üzerinde kullandığım iplerim Altın Başak marka, şöyle göstereyim. kırk yedi numara nar çiçeği. Altın Başak marka altı yüz on beş olması lazım, bakalım. Hayır, sekiz yüz elli numaraymış. sekiz yüz elli numara bebek pembesi ve seksen, seksen numara mor kullanacağım. E, kullandığım tığım yirmi iki numara. Ben genellikle yirmi iki numara tığ tercih ediyorum oyamı yaparken. Ama yirmi veya yirmi bir numara tığ ile de e, oya yapabilirsiniz. Eliniz hangisine alışkınsa. Hemen şimdi oyamızın yapımına geçelim. Çok kolay bir model. Sadece zincir çekerek yapılıyor. İnşallah beğenirsiniz. Yeşil ipimle hemen ilmeğimi oluşturuyorum. Su yeşili. Geldik. Hem şöyle size tığlamamı yakından göstereyim hem de oyamıza başlayalım. Tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Üzerine hemen bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya geçiyorum dört zincirimle. Şöyle göstereyim. Küçücük bir yuva burada oluşturduk. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen bir sonrakine bir, iki, üç, dört zincir çektik. Bir sonrakine şöyle minik minik oluyor. Şöyle göstereyim yaptığımız yeri. Bir tane daha yapalım. dört tane yaparak başlayacağız. Yine dört zincir. Bir sonraki tığ battıdan tutturdum. Burada bir tane zincir çektim. Örneğimin diğer yönünü döndüm. Hemen sık iğne ile önümüzdeki ilk yuvadan tutturuyoruz. Şöyle oldu. Burada yine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Diğer yuvadan bir, iki, üç, dört zincir çektim. Diğerinden bir, iki, üç, dört zincir çektim. Diğerinden tutturdum. İlk sırada dört tane yapmıştık yuvamızı. Şimdi üç oldu. Bir zincir çekiyorum. Düz yönlü döndüm. Hemen dibimizdeki yuvadan sık iğne ile tutturuyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen Bir yandakine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir yandakine geçiyorum. Şöyle iki tane olmuş oldu en son. Yine bir tane zincir çektim. Örneğimin diğer tarafını döndüm. Sık iğne ile ilk yuvadan giriyorum. bir, iki, üç, dört zincirle yan taraftakine tutturuyorum. Böyle bir üçgen yaptık aslında. Bir tane zincir çektim yine. Örneğimin düz yönünü döndüm. Şöyle bir üçgen yapmış olduk. Burada sık iğne ile tepede tek yaptığımız yuvadan bir kere giriyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. Geri döndüm. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. Yine geri döndüm. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yine aynı yuvaya tekrar tutturdum. Şöyle üç tane yaprak olmuş oldu. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Şimdi sekiz zincir çektim. sekiz zincirle bir sonraki tığ battıdan tutturacağım. En son kullandığımdan bir sonra hemen sık iğneyle tutturuyorum. Siz eğer zincirinizi sık çekiyorsanız burada zincir sayısını arttırıp azaltmak size kalmış. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar bir, iki, üç, üç tane zincir çekip yan tarafa geçtim. Bu üç zincirli olan kısmı boş bırakacağım. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum bir yandakine. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yine bir yandakine. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Hemen bir sonrakine. dört tane yine dört zincirli minik yuva yapıyoruz. Şöyle oldu. Aslında beş tane yaptık fakat ilk üç zincirli bunu boş bırakacağız. Biraz arası mesafeli olsun diye. Hemen bir tane zincir çekiyorum üstüne. Örneğimin diğer yönünü döndüm. Sık iğne ile ilk yuvadan giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen şöyle ilk yuvadan tutturuyoruz. Önümüzdeki ilk yuvadan yine dört zincir. Bir sonraki yuvadan yine dört zincir. Bir sonraki yuvadan üç zincir çektiğimizi bıraktık. Bir tane zincir çektim. Düz yönü döndüm örneğimin. Sık iğne ile giriyoruz önce. bir, iki, üç, dört zincir bir sonrakine. bir, iki, üç, dört zincir bir sonrakine. iki tane yapacağız zaten. Bir tane zincir çektim. Sık iğne ile diğer tarafı döndüm. Sık iğne ile yuvadan tutturuyorum. bir, iki, üç, dört zincirle diğerinden üçgenimi tamamladım. Bir tane zincir çektim. Tekrar düz yönünü döndüm. Burada sık iğne ile yuvadan giriyoruz. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. on bir zincirimle geri döndüm. Şöyle Kirpiğimi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincirimi çektim yine. Yine geri döndüm. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir. Üçüncüyü de bu şekilde yaptım. üç tane yaptıktan sonra şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz zincir çekiyorum. sekiz zincirle aşağıda son kullandığım tığ battıdan bir sonrakine sık iğne ile tutturuyorum sekiz zincirimi. Buradan da bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bu üç zincir çekerek bıraktığım şöyle arada bir tane boşluk kalıyor onun için. E, sonrasında aynı işlemi tekrar edeceğim. Ben şimdi hızlıca birkaç tane daha yapayım yanına. Sonra üst kısmını birlikte süsleyelim. Ben örneğimin çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur dolanalım. Daha sık, size sık geldiyse daha seyrek yapmak istiyorum derseniz şuradaki üç tane zincir çekerek yaptığımız çimenin sayısını birazcık arttırabilirsiniz. Bence bu renkle de çok güzel oldu diye düşünüyorum. Şimdi üst kısmına geçelim. Üst kısmının yapımı da en az ilk sırası kadar kolay. İlk sıra sadece zincirden oluştuğu için yaparken biraz e, bükülebilir, kırışık görünebilir ama ütülendikten sonra herhangi bir sıkıntı size yaratmayacak. Siz de yazmanızı iki zincirle tığlayın ve verdiğim sayılara göre yapın. Sonuç aynı olacaktır. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Hemen nar çiçeği ipimle devam etmek istiyorum. Üst kısmının yapımı daha kolay olacak. İlmeğimi oluşturdum nar çiçeği ipimle. Geldim şuradaki ilk çimenimden. Üstte zaten on bir zincir çekerek bıraktığım yuvalar vardı. Bu yuvadan sık iğne ile giriyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Bir tane kirpik yaptık. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine geri dönüyorum. İkinci kirpiğim yine aynı yuvada. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Üçüncü kirpiğim. Üçüncü kirpiğim de yine aynı yuvada. Üstüne şöyle bir tane zincir çektim. İkinci yuvadan sık iğne ile giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yine kirpiğimi düğümledim. Ee, yan tarafta kalan ilk yaptığımızda üç tane, ortadakine beş tane kirpik yapacağız. iki, üç, dört, beş, dördüncü kirpik. bir, iki, üç, dört, beş, beşinci kirpik. Yine bir tane zincir çektim. Son kalan Yuvamıza sık iğne ile giriyorum. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Kirpiğimi düğümlüyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine kirpiğimi düğümledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Birinci ve üçüncü yuvada üçer kirpik, ortadakinde dört kirpik yaptık. Ortadakinde beş kirpik yaptık. Üstüne bir tane zincir çektim. İpimi keseceğim burada. Şöyle göstereyim yaptığımız kısmı. Çiçeğim bu şekilde oldu. Hemen diğer çiçeklerimi de yapayım ben. Sonrasında ütüleyip sizinle son halini paylaşayım. Ben oyamın üzerini tamamladım arkadaşlar. Bittiğinde bu şekilde oluyor. Ee, çok kolay bir model. Sadece dediğim gibi zincir çekilerek yapıldı. Ee, inşallah siz de beğenmişsinizdir ve denersiniz. Siz de verdiğim sayılara göre yaparsanız benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Herkesin ellerine sağlık. Ee, yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarımı Instagram'da paylaşıyorum. Oya Hanım sayfamda. Oradan bakabilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin.